Takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Kaleye! Ağları buluyor. Ve öne geçiyorlar. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. El Musrati. Immobile. Enfes oynadı. Joao Mario. Gol! Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Rashica topu geri almayı başarıyor. Topa ilk kim yetişecek? Arkaya aşırttı. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Arda arda enfes paslar. Masuaku. Gedson. Güzel paslar. Güzel uzaklaştırdı. Rashica. Rashica. Golün geldiği kesindi. Açıklaması güç bir durum.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Topu alıyor. Rashica. Rashica. Joao Mario. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Topu havalandırmayı deniyor. Yüksekten enfes bir pas. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Two added minutes has been indicated.
Masuaku. Joao Mario. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Beşiktaş hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim. Bardağın yarısı dolu, yarısı boş. Skor bir bir. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Kıran kırana geçen bir mücadele. Bence iki hoca da oyunun kontrolünü ele geçirmek için tüm kozlarını kullanacaktır.
Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki tarafta birbirine üstünlük kuramadı. Kaleyi deniyor. Büyük şans. Gol!
İşte bu kadar. Daha ne yapılabilir ki? Resmen bu iş için doğmuş. Övgüyü hak ettiğini bir kez daha kanıtladı.
Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Beşiktaş öne geçiyor.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Jetson koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Immobile ve top kontrolden çıkıyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred
Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas.
forty-nine.
Belki tekrar denenebilir.
Rafa Silva. Rafa Silva. Joao Mario sağ oynuyor. Immobile kafa topuna çıkıyor. Gol geldi. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
The goal scorer for Besiktas after sixty-eight minutes is
Gerçekten çok güzeldi.
Ve ikinci golünü atıyor.
number seventeen, Ciro Immobile.
Beşiktaş farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Rashica topa doğru yarış bitirmek istiyor. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Değerli, çok değerli bir gol. Ve fark daha da büyüyor. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Beşiktaş farkı üçe çıkardı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Aşırtma geldi. Çok önemli bir müdahale. Topu kapıyor. Tehlikeli bir pas.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Immobile, Masuaku. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Top hakimiyeti dersi veriyorlar. Gedson golünü attı, devamını arıyor. Rafa Silva! Büyük farkla dışarıda.
Substitution in progress.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Sanırım offside. Evet, offside.
There will be five minutes added time.
İşini güvenceye almak istiyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Buraya kadar maç bitti. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar.